Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Mars Aslan Burcu'na geçiyor. 18 Nisan ile 17 Haziran tarihleri arasında Mars Aslan Burcu'nda seyredecek. Yunan mitolojisinde ismi Ares'tir. Mars'ın savaş tanrısı olarak bilinir. Kaosu, gerginlikleri, savaşmayı temsil eden, bazı gerginlikler çıkartan bir gezegendir Mars. Aslan Burcu gibi egosu yüksek bir burçta seyredecek uzunca da bir süre 18 Nisan ile 17 Haziran arasında Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyri hepimiz için farklı şeyler getirebilir. Bu süreçte egomuz biraz daha yükselebilir arkadaşlar. Aşırı gururlu ve onurlu bir tavır da sergileyebiliriz. Mars çünkü bireysel haritalarımızda hayata karşı mücadele gücümüzü, savaşkan enerjimizi temsil eden gezegen. Aslan gibi dediğim dedik, hani otorite olmaya çalışan o burçta seyahat ederken biraz böyle özellikle yönetimsel anlamda hem bireysel hayatımızda egomuz biraz daha üst plana çıkacağı gibi global anlamda da yöneticilerin, ülke liderlerinin tavırlarında biraz daha egolarının yükselmesi, sözlerinin, tavırlarının daha da baskıcı olabileceğini gözlemleyebiliriz tüm dünya olarak. Burnu düşse dönüp de yerden almayan tipler vardır ya. Mars aslandır. Onurundan, gururundan ödün vermemek için asla hiçbir şekilde düşkün durumda olduğunu kimseye belli etmez. Öyle bir durumda olmaktan da hiç hoşlanmaz zaten Mars Aslan'da. Bu süreçte bizler de böyle olabiliriz. Eleştiriden, özellikle aşırı eleştiriden hiç hoşlanmayacağımız bir süreçtir. Hele hele sevgilimiz, eşimiz, partnerimiz bizim yanımızda başkalarını eleştirdiğinde, birazcık övdüğüne olay çıkartabiliriz. İnanılmaz sinirlenebiliriz ve o övülen kişiye karşı da aslında onun hiçbir suçu, günah bir şey yoktur. Gıcık oluruz. Öyle bir durumlarımız partner ilişkilerine bu çok da fazla yansıyabilir. Ona niye baktın, ona neden böyle dedin gibi durumlar ikili ilişkilerde bu süreçte daha da fazla ortaya çıkabilir. Dolayısıyla övülmeyi sevebiliriz. Bu süreçte Mars Aslan tek bir kelimeyle özetle aslı derseniz gazla çalışmaktır. Yaparsın sen, halledersin sen, ay bu işi senden daha iyi mükemmel yapan zaten olamaz ki. Bir kahve yaptın, tadı damağımdan gitmiyor gibi gibi gibi. Yani hep pohpohlanmak, hep gaz vermek, övülmek, iltifat etmek, ilgi görmek istediğimiz bir süreç olabilir. Tabii Biz bunları isterken herkes bu tabii ki Mars'ın Aslan Burcu'ndaki enerjisinden alacak etkisini, kendine düşen payı. Biz bunu isterken karşımızdaki insanlar da bunu isteyecek. İşte çatışmanın, gerginliğin, ego savaşlarının olabileceği bir dönem olabilir Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyri. Bakıyoruz başka, kısıtlanmaktan hoşlanmaz, kıyaslanmaktan hoşlanmayacağımız, iltifattan hoşlanacağımız, övülmekten, pohpohlanmaktan hoşlanacağımız, eleştiriye gelemeyeceğimiz, gururumuzun, egomuzun çok çok üst perdede olabileceği, insanları da bu noktada etkilemeye çalışacağımız böyle baskın bir sürece giriyoruz. Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyri. Kimseyle didişmemeye dikkat etmekte fayda var. Dikkat edin kendinize.